Genelde düğünlerde, şenliklerde ve yol havalarında çalınan yörenin en eski nefesli halk çalgısı olarak bilinen tulum, günümüzde de popülerliğini sürdürüyor. Tulum çalgısı popülerliğini korusa da bu çalgıyı yapan ve çalan sayısı gittikçe azalıyor. Özellikle Rize'nin Çamlıhemşin ve Hemşin ilçelerinde çalınan tulum, il dışından gelen turistlerin de gözdesi halinde. Öyle ki gözde turizm mekanlarında da yer almaya başlayan tulum, Rize Çay Çarşısı'nda da sergileniyor. Rize merkezde bulunan bir tulum dükkanında ziyaretçilere tulum hakkında bilgiler veriliyor ve isteyenlere çibun aleti satılıyor.
Tulum esasen üç ana kısımdan oluşuyor. Üç materyalden oluşuyor. Üç parçadan oluşuyor diyelim. Ee, en önemli parçası ise nav kısmı dediğimiz e, bölüm. Bu kısım toprak kamışı ve ahşaptan yapılıyor. Ee, içerisinde iki adet toprak kamışından e, olma e, analık dediğimiz kısım, klavye kısmı. Bir de derinin altında dil dediğimiz kısım var. Bu dil dediğimiz kısmı da şöyle göstereyim hemen. Bu çibunlarda da var zaten. Bundan iki tane var şu dilden, bu parçadan. Ee, ve ahşap kısmını genellikle şimşir ağacından yapıyoruz ama bütün ağaçlardan da yapılabilir. Şimşir ağacı hem geleneksel hem de daha kaliteli.